Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Fahriye Ercan ve Brakus Svet'ten en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Brakus Svet ve Fahriye Ercan çifti Çalıkışı dizisinde rol almış ve herkes tarafından çok beğenmişti. Onlar bu diziden sonra evlenmiştiler. Biz de sizler için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok şey video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.